Burcu girme, oradan konuş.
Hocam sen sen çok yakın zamanda zengin olacaksın.
Dışarıdan konuş Burcu. Oradan konuş Burcu.
Neyi gösteriyor bana? Açmış yetmişe seksen şeyi açmış gösteriyor ya.
Tamam, ara Burcu'yu.
Evet. <clears throat>
Seyirci çaldır Burcu'nun telefonunu.
Alo? Çalmadı daha ya.
Burcu konuşsana.
Alo? Alo?
Kim ulan bu?
Burcu.
Burcu?
Evet benim, buyurun.
Ne yapıyorsun tatlım?
Arkadaşım. Manyak mısın?
Ya ne var?
İlk defa tanışıyorsun.
E olsun, bu yıldırım aşkı.
Olmaz. Konuş kızla. Sözleşin, birbirinizi nasıl tanıyacağınızı söyleyin birbirinize, sonra buluşun.
Burcu, seninle sözlenmek istiyorum telefonu.
Öyle değil. Sözleşmek istiyorum.
Sözleş, bir sözleşme imzalayacağız seninle.
Ara şu Burcu'yu, çaldır tekrar seyirci.
Seyircinin hiç iplemediği bir an bu.
Burcu alo desene.
Alo?
Alo?
Ee, buyurun.
Ha, müsait misin? Geleyim mi? Buyurun diyor ya.
Buyurun, kimsiniz?
Sen kimsin ya? Manyak mı ne bu? Kapat ya.
Arkadaşım.
Ne? Kim?
Ya Burcu beni aradınız.
Hala arıyor. Kapanmıyor. Cenab-ı Rabbül Alem. Kapanmıyor telefonu.
Burcu.
Kapanmıyor.
Sen bir dur ablacığım. Ben şunu bir pozisyona sokayım, sana söz vereceğim.
Hep zaten ben, hep.
Arkadaşım. Önce kendini takdim et geri zekalı. <clears throat> Ben şuyum buyum, şöyle insanım böyle insanım.
Ha.
Tamam. Evet, yumuşak ol. Sonra da rica et de ki bana bir keman lazım de. Nerede buluşalım falan.
Ha, nerede buluşalım?
Evet, üç, iki, bir, çaldır Burcu'nun telefonunu.
Ha.
Gir.
Alo?
Alo?
Buyurun.
Ha, Burcu Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet benim, buyurun.
Ha, rahatsız ediyorum.
Buyurun.
Ediyor muyum?
Yok hayır, rahatsız etmiyorsunuz. Buyurun.
Merhaba, kusura bakmayın rahatsız ettim be. Bir orkestra kuracağım, onun için bana bir keman lazım.
Olur, gelirim.
Yok, keman lazım, siz değil. Oho.
E, tamam, kemanımı getireyim ben o zaman size.
Çok teşekkür ederim, çok zarifsin ya.
Sağ olun, rica ederim.
Bire bastın mı ben açarken?
Buluşsanıza.
O zaman e, Burcu Hanım bir yerde buluşalım diyorum ki en azından şartları konuşalım.
Tamam, neresi uyar size, ben oraya geleyim.
Bilmiyorum, böyle rahat bir ortam.
Arkadaşım de ki Selami Çeşme meteorolojinin önünde buluşalım.
Selami Çeşme'nin orada karşıda e, benzincinin çaprazındaki şeyde buluşalım, tatlıcıda.
Orada tatlıcı yok.
Ben oraları bilmiyorum yalnız.
Benim?
Oraları pek bilmiyorum ben.
Nereleri biliyorsun balım?
Ben Karşıyaka'da oturuyorum.
Ha, İzmirli misin? Senin tam adresin ne? Ben oraya geleyim.
Tamam.
Ablacığım kapat, bizim iş karışır ya, kapat ya.
Arkadaşım. Tamam, sözleşmişsiniz.
Hocam nasıl sözleştik ya?
Kıza söyle. Burcu de ki seni nasıl tanıyacağım de.
Burcu, seni nasıl tanıyacağım?
Ee, elimde kemanım var.
Burcu sen de ona sor. Ben seni nasıl tanıyacağım asıl de.
Ben sizi nasıl tanıyacağım asıl?
Benim de elimde keman yok. Hemen göze batarım orada. Ha, ya yaparsın ya, anlarsın ya.
Tamam, sözleştiniz. Sen şimdi mal mal bekliyorsun Selami Çeşme ışıklarda. Kemancı kız geçiyor.
Burcu. Kapattı.
Burcu gel.
Allah'ı varsa bire basmıştır, yoksa
Burcu sen onu tanımıyorsun, geçiyorsun oradan, o seni tanıyacak. Arkadaşım bak bakayım bu olabilir mi?
olmasa da fark etmez diyor.
Arkadaş.
Keman, evet, kemandan tanıdım ama kemanı görmüyorum ben, çanta var, tesisat çantası gibi.
İşte onu kızı durdur bir bahaneyle test et bakalım içinde ne var.
Hocam abla kim, affedersiniz?
Sürpriz arkadaşım, daha sürprizlerimiz devam ediyor.
Allah Allah.
Bana doğru gel Burcu. Kız düşmeden sahneden mutlaka durdur.
Tabii ki de. Burcu Hanım.
Burcu deme. Önce onun içinde keman olup olmadığını test et.
Senin içinde keman mı var ki?
Hayır.
Ha.
Çantanın içinde.
Ha çantan, evet. Evet.
Yürürken kız gel, çaktırmadan yanına yanaş, yokla.
Korkma korkma, çanta ya çanta. Tamam. Kızcağızın aklı oynadı. Oo evet bu.
Tamam şimdi söyle. Durdur aniden.
Şimdi sen de yokla bak, bende keman yok. Oradan anlayacağım. Tamam, nasıl gidiyor, nasılsınız?
Durdur.
Merhabalar. E bu...
Onun içinde ne vardı?
Onun içinde ne var?
Keman.
Yemin ediyorum içime doğdu ya.
O zaman sen Burcu olmalısın.
O zaman sen Burcu olmaz. Çok memnun oldum.
Ben Burcu.
Ben de Tolgiş. Ha bir de çantayı oradan oraya aldırıyorum ama. Ee, çok ben bir orkestra kurmak istiyorum.
Bir dakika.
Bir dakika istiyorum.
Burcu sağda sağda tutmak mecburi mi kemanı?
Tamam, ben bu şekil geçerim. Hemen rahatlatırım.
Tamam.
O tarz kadınlara karşı yumuşak davranan bir insanım.
Tamam. Şimdi konuş. Arkadaşım.
Keman şeyi ya.
Konservatuvar okumuş kız o.
Konservatuvar mı? Konservatuvar. Henüz bunu Türkiye'de okuyan yok. İlk siz olacaksınız.
Benim laflarıma girme.
Laf. Tamam hocam. Burcu Hanım çok memnun oldum. Gerçekten vakit ayırıp geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum ama vazgeçtim orkestradan. Ben C D çalar alacağım.
Hayır.
Evet.
Bana gösterir misiniz de.
Ben o gerizekalının ayarında bir insan değilim. Ee, ben hakikaten bir orkestra kurmak istiyorum ve bir kere temel taşlardan birisi keman. Kemandan vazgeçemem yani. Neden bilmiyorum. Allah'ın dediği olur çünkü bilmiyorum.
Söyle Burcu de ki çigan mı seviyorsun de.
Çigan mı seviyorsunuz?
Ee, yani içinden çıkan neyse ona bakacağız artık. Ona göre bir şey yapacağız tabii. Yani benim için fark etmiyor. Maksat çalınabilir bir şey olsun.
Evet Burcu göster çocuğa.
Kemanı ben <laughs> bir yerde açmam gerekiyor.
Bir yerde açman lazım. Burası, burası yeterli değil mi?
Verin Burcu'ya bir sandalye. Burcu'ya bir sandalye verin hemen.
İnönü Stadı'nda aç... Burcu'ya sandalye vereyim. Dur sandalye çıkarayım. Her şeyi ben mi yapayım burada ama?
Sana demedim zaten. Arkaya söyledim de onlar ben...
Aman aman sarp getirmesin, geri gidemez sonra.
Daha öne getirin, daha öne.
Daha o ne?
Evet.
<clears throat>
Al, açsın. Aç Burcu.
Buyurun efendim. Yalnız biraz daha şöyle açalım isterseniz çünkü ön sıralar bayağı duble bilet. E,
Bak bakayım, beğenecek misin?
Orada arkadaşın gözü parladı çünkü. Çok güzel vallahi. Yani kemandan ziyade kemanlık.
Arkadaşım ona saygı duy. Ona saygı duy, saygı.
Efendim? Saygı duyuyorum. Gerçekten böyle bir şey istiyor. Ben de he,
Sümsüksün sen. Ne olursun, ne olursun bana bir orkestra kurar mısın? Bu işe çok ihtiyacım var.
ne olursun bana ha, şu an bir orkestra kurar mısın bana?
Ne olur.
Şu anda kuramayabilirim.
Kurama, eyvallah, görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum.
Hayır Burcu, ben tek başıma olamam, yetemem de.
Tamam, ben varım işte.
Salak, sen şarkıcısın. Orkestra lazım sana.
Ben şarkıcıyım.
Evet Burcu, birbirinizi deneyin bakalım, sesleriniz uyuyor mu?
Onu burada anlayamayız.
Anlarsın. Burcu, şu arabesk bir şey gir. Gir bakayım.
Bilseydim içime bir şey giymezdim ben ya. Vallahi o yüreğim kabarınca bayağı kan deveranı yavaşladı benim.
Arkadaşım kız çaldıkça sen eriyorsun karşısında.
Ya.
Burcu bir daha ablacığım baştan gir. Bumcu yaklaş iyice. Eri karşısında. Yıkıl.
Ne yapayım?
Yıkıl. Kul köle ol ona.
Ah, kurbanım sana. Değil mi? Isırayım.
Hayır.
Değil. Ya daha sonra. Şu an şey yapıyorum. Evet. O yoldayım ama.
Evet, kıza inanılmaz çarpıldın.
Evet.
Gözlerin kaydı.
Ne ya, saçma bir şey mi oldum ya? Ne oldu?
Evet, gözlerin kaydı. Aklın başından gitti.
Kaydı. Ne? İyice mi kaydı? Niye kayıyor ki gözüm ben?
Evet.
kırk yılda güzel bir kız geldi, ona da gözüm kaydı, göremiyorum.
Arkadaşım öyle.
Yani zaten böyle bir bahtım var zaten.
Arkadaşım. Birden aşık olunca öyle olur. Birden kıza aşık ol, ağzın, burnun, gözün yamulsun. Ver Burcu aşk müziğini. Ağız, burun. Kollar, ayaklar. Dağıldın.
Çok tatlı oldum, çok böyle harika bir solist oldum yemin.
Ayağa kalkamıyorsun. Ayağa kalkmaya çalış ama kalkama. Çalış çalış kalkama. Kalkmaya çalış kalkama.
İşte don giyseydim kalkabilirdim.
Kalkmaya çalış kalkama. Düşe kalka kalk ayağa. Beni yamulttun Burcu de.
Beni yamulttun, Allah da seni yamultsun işte.
Öyle değil.
Beni yamulttun deyip ilanı aşk et ona.
Be, beni yamultun, ilanı aşk et bana. Ben ediyorum, ha ben ediyorum ona.
Hayır sen...
Burcu.
Ama karın var, onu da araya sıkıştır.
Ne var?
Karın var, onu da araya sıkıştır.
Ya boş ver onu o ya, o beni.
Arkadaşım!
Ya o parçalar beni ya.
Olmaz.
Ya benim gösterime kocasıyla gelen karım olur mu ya?
Oralara girme.
Nerelere gireyim ben? Nerelere gireyim?
Sen yamuksun şu anda. Ağız, burun, gözler, kollar, bacaklar ve Burcu'ya söyle lafını.
Burcu, se, seni ilk gördüğüm anda sana vuruldum. Harika bir orkestra kuracağım. Orkestranın ismi Sil. Ne saçma bir şey lan. Böyle bir şey olur mu? Böyle